Selamlar herkese, ben Altan ve arkadaşlar bugün sizlerle e, SmackDown versus. Raw sezonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Good luck in your match tonight. I know I'll be impressed by your performance, <laughs> and I think you'll be impressed with mine, too.
Bu akşamki maçında bol şanslar. Senin performansından çok etkileneceğim ve sen de benimkinden çok etkileneceksin. O öyle mi?
Yeah, I've been thinking.
Evet.
Maybe I could escort you down to the ring tonight.
Sana...
And later, if you want, we could team up again.
Evet. Ee, ringde, ringe giderken yanında olabilirim. Ve tabi sonradan da takım olabiliriz. Evet, bu çok iyi fikir. Yanımdayken, ringin yanındayken kaybetmem
I guess we should get changed for the match then.
falan dedi. Ee, evet.
Wanna help me out?
Öyleyse maç için üzerimizi değiştirelim. Bana yardım etmek ister misin dedi. <laughs> Hayda. Abi ne oluyor? <laughs> Umarım banlanmayız. Umarım banlanmayız. Umarım banlanmayız. <laughs>
Oh my God, J R! Are you seeing what I'm seeing? This is incredible! I wish Torrie would manage me.
O Tajiri ile maçımız var.
This is good old J R Jim Ross here with Jerry the King Lawler, welcoming you.
Ee, bu arada sınavlarım bitti.
I know I've said this before, J R, but I truly believe that tonight's Raw is gonna go down in the books as one of the best ever.
Ee, geriye tek bir sınav kaldı. O da Final Boss zaten. Y K S sınavı.
I don't think the fans have to worry about getting their money's worth out of this match.
No doubt about it, J R. Like 'em or hate 'em, these guys sell tickets, and that's why Eric Bischoff signs their checks.
O. Oo. Super kick. Ee,
How far are these superstars willing to go to get the win here tonight?
ne diyecektim ya ben? Ne diyeceğimi unuttum.
Man, I'd pay money to see these two guys go at it again, J R.
Boom, backbreaker.
Farklı oyunlar görmek istiyorsanız yazın. Çekebilirim. Bu arada şarkılar çok iyi. Bu oyundaki şarkılar bayağı iyi.
These superstars continue to size each other up.
Beğeniyorum bu oyundaki şarkıları.
I don't think this one's about winning or losing anymore.
Drop kick.
I think it's more personal than that.
Ee, şeyde çekebilir istiyorsanız W W E iki K yirmi üç elimde var.
A lot of blood, sweat, and tears have been shed in that ring.
I hate to be that referee, J R.
<laughs>
Can you imagine having to tell one of these guys no?
Ee, bu sezon modu bittikten sonra e, devam edeceğim şey sezon modlarına. Tabi farklı bir şey çekmezsem, farklı bir şey planlamazsam sezon modundan devam edeceğim. iki bin altının sezon modunu oynayacağım.
These guys are writing a wrestling textbook in the ring, J R.
Ee, evet.
He's taking him to the woodshed.
Abi niye o kadar zor ya bu? Counterlayamıyorum da. Şu an tamam. Oh, missed. Green mist. Lan oğlum.
It's matches like this that make this the greatest job in the world. Tajiri nailed him with that buzzsaw kick.
One, two.
Güzel kick atladık. Şöyle backbreaker'ı Tajiri.
Rope break.
Abi şöyle tutabiliyor muyum? Tutamıyorum. O back suplex. Bir backbreaker daha. Tajiri.
The only thing worse than Tajiri's kicks is that green mist.
Şöyle arm drag. Oh, Mestio.
Rope break.
Cidden bu arada. Harbiden de çok iyi bir soundtrack var bu oyunun.
There is no doubt that this capacity is getting its money's worth tonight.
Ee, şu anki oyunlar neden böyle soundtrack olmuyor? Hiç bilmiyorum. Çok iyi.
Neck breaker. Boom. Hip toss.
These guys are writing a wrestling textbook in the ring, J R.
S T O. Artık sonlandıralım maçı değil mi? Spring Heel Kick Tajiri'den.
One. These guys have done their homework on each other, J R.
Bir dakika atlayacağız. Boom. Spring Heel Kick. Bu sefer bizden derken. Güzel. Şimdi.
He's wasting time taunting him when he should just be putting him away.
Boom. Spring Heel Kick. Abi yerde kal ya be. Yerde kalmıyor lavuk.
He's taking him to the
Atomic Drop. Tajiri'den. Güzel. Ve boom. Sakin bir. Bir de atacak. Neyse backbreaker'ye. Jeff Hardy'den sert yumruklar.
I thought I'd pick the winner before this match had started, but now I'm having second thoughts.
Boston Crab ama rope break.
Rope break.
Bir backbreaker daha.
There is no doubt that this capacity crowd is getting its money's worth tonight.
Evet, Jeff Hardy şu anda maçta üstünlüğü eline almış gibi. Umarım öyledir. <laughs> Oo, hayır olmadı. Bu sefer olmadı. Russian Leg Sweep Tajiri'den.
Never in a million years did I expect A match like this.
Come try this stuff at home, kids.
Cruiserweight hareketleri Jeff Hardy'den. Bu arada cidden <laughs> e, bu hareket ismi oyunda Cruiserweight hareketleri diye geçiyor. O
The resiliency of these superstars is incredible.
şimdi Jeff Hardy arm drag.
Have you ever seen superstars play into each other the way these guys are?
Bu gold aslında hareketim ya.
Ladies and gentlemen, we are seeing a true classic in the making.
Jerry nailed him with that buzzsaw kick.
Bu çok sert bir tekme. Ee, ben ne zaman kick atlayacağım? Güzel. Bir inverted suplex. Şey D D T ne suplex'i. O ringside'dan banlandı. Abi.
I could watch these guys go at it all night, J R.
One, two.
Okey. Arkana baksan iyi edersin. Çünkü German suplex'i yersin. Boom D D T. Ve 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 işte bu. İşte bu. Güzel. Pes ettirdik. Tajiri'yi pes ettirdik. Şansa bala <laughs> kazandık ama olsun. Kazandık sonuçta. Ve büyük ihtimalle bu da bu storyline'ın son şeyidir. O Jeff Hardy bir şeyler diyecek. Ne? Ne? Hayda.
そんなにトーリーが欲しいわけ？そんなに欲しいんだ。ふーん。
だったら今度の日曜日、バックラッシュでマネージャー契約かけて勝負しようじゃねえか。
Tori o kadar çok çok mu istiyorsun?
ラストマンス タンディン グマッチでな。
Öyleyse bu pazar Backlash'te neden onun için benimle Last Man Standing maçında savaşmıyorsun?
A last man standing match at Backlash for Torrie Wilson's contract.
Hayda.
That last man standing match is anything like what we just saw, it's gonna be over quick.
Hayda. Pekala. Öyleyse bu bölüm burada noktalayalım o zaman. Şöyle Experience Point satın alalım. Uh, how much? Bence biraz how much teknik. Abi atak counterlamayı verelim bence biraz teknike. Ondan sonra diğerlerini hallederiz. Ee, öyleyse bu videoluk bu kadar olsun. Ee, sen şu kulaklığı çıkartacağım, bir yandan müzik varken odaklanamıyorum. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum. Ee, kanal hakkındaki düşüncelerinizi, video hakkındaki düşüncelerinizi, isteklerinizi, e, önerilerinizi, tavsiyelerinizi yorumlar kısmında dile getirebilirsiniz. Öyleyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.